İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan, güzel oyuncu Neslihan Atagül'den muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.